TekvirSuresi 81. Sure 29 ayet Mekke'de indirilmiştir. Bir gün gelecek, güneş dürülecek, yıldızlar sönecek, dağlar yürütülecek ve insan bugüne kadar kaçtığı hakikatle yüz yüze kalacak. TekvirSuresi kıyameti anlatırken aslında insanın iç dünyasını sarsmak için iner. Düzen bozulduğunda sadece gökler değil, bahaneler de yıkılır. Allah şöyle buyurur. Güneş dürüldüğü zaman diri diri toprağa gömülen kıza hangi günahından dolayı öldürüldüğü sorulduğu zaman, amel defterleri açıldığı zaman o gün kimse susamaz. Mazlumun sesi yükselir, zalimin dili tutulur ve herkes şunu görür. İnsan dünyada ne hazırladıysa onunla karşılaşır. TekvirSuresi bize şunu hatırlatır. Bu hayat başıboş değil, yaptıkların kaybolmuyor, söylediklerin silinmiyor. Gizlediğin niyetler bile kayıt altında. Ve son uyarı gelir. Bu Kuran alemler için bir öğüttür. Bu bir masal değil, bu bir tehdit değil. Bu son uyarıdır. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa hakikatin yayılmasına destek ol. Videoyu paylaş, kanala abone ol. Belki bir kişinin uyanmasına vesile olursun.